Hoş geldiniz arkadaşlar. Buraya kadar zaten yapmışım, atmışım. Şimdi bu siyahın burada on yedi tane işledim. on yedi tek, on sekiz tek oluyor. Şimdi siyah ipi alayım. Bu renk daha uymuş ama benim bunu göndermiş. Onlar ipini yollamışlar. Şimdi siyah alayım. Siyah ipi aldım. Buraya beş kere yapsın. Bir. Önüne attım. iki. Arkaya attım. Biraz olmuş şeyin üstünde. üç. Bu tarafa dört. beş. beş tane siyah içinde çekilsin. Bunu bırakırsın. Büyük şiştir masada olmuyor biraz. Şimdi bir, bu ipi alayım, bir tane işleyeyim. Bir daha bunlar sekiz tane. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Şimdi yine siyah ip alayım. bir, iki, üç, dört, beş. Bunu alayım. Oldu iki tane. Griyi aldım. Siyahı aldım. Şimdi sekiz tane bundan yapacağım. Siyah oldu. Bir, iki, yedi tane oldu. Sekizinci. Bir, iki, üç, dört, beş ve oldu sekiz. Şimdi bir tane daha bunu işleyeyim. Bunlar düz işleni. Düz işleni. Buradan işleyeyim. Böyle gelen, böyle döneyim, buraya geleyim, bir daha gösteririm. Bunu ipi aldım önüne. Bunu işledim. Şimdi siyahı bunun arkasında böyle geçireyim. bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi bir tane siyah, e, gri, siyah. bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi gri işleyen bu böyle zaten işleniyor. Böyle burası da düzdür. Gelem işleyeyim, buraya gelem, dönem buraya bir daha göstereyim. Bir iki sıra siyah işledim. Şimdi üçüncü sırada iki tane siyah işleyeyim, bir tane bundan işleyeyim. Şimdi siyahı aldım.
Dipten ipini bunun arkasında attım. Bir, iki işledim. Bir gri aldım bunun arkasından. Bir gri, iki siyah, bir gri. Sona kadar bir gri, bir gri, iki siyah, bir gri, iki siyah işlenir. Gri, iki siyah, bir gri. Burayı sona kadar iki siyah, bir gri işleni. Burada zaten bu düz işleni. Bir daha döndüm bunu işleyeyim. Döneyim buraya bir daha göstereyim. Aldım bu tarafa. Gri işledim. Şimdi siyaha geçtim. İki siyah bu şişte iki siyah bir gri. İki şiş bir iki siyah bir gri. Tersine işlisin ha. Bunu şimdi terse bu model olan yerleri tersine işlisin. Siyah ip bitti mi ipi arkaya atıyorsun düze. Bir siyah bir gri, iki siyah bir gri, iki siyah bir gri. Buraya böyle işleyeyim, buraya geleyim. Bir daha göstereyim. Gri ipi aldım, ters işledim. Şimdi gri ipi arkaya atayım. Burayı düz işleyeyim. Düz böyle düz işleniyor. Bu tarafta da düz, o tarafta da düz. Buraya geleyim. Bunun siyahı bunun gri'nin arkasında çevireyim. Siyah bir, gri bir. Buraya geldim. bir, iki, üç, dört, beşinci sıradayım. Gri bir, bir gri, bir siyah. Bir gri, bir siyah. Beşinci sıradır. Sona kadar bir gri, bir siyah işleni. Burası da zaten düz işleni. Bunu işleyen böyle işleyeyim. Şimdi gri ipi aldım önüme. İşledim. Siyahı aldım. Buradan geçirdim dibinde işledim. Bir gri, bir siyah. Bir gri, bir siyah. Yedi, altıncı sıradır. Bir, bunlar ikişer ikişer oluyor iki renk. İki tane bir, iki oluyor. Sonra siyah üstüne geleyim. Bir gri, bir siyah. Bir gri, bir siyah. Sona kadar öyledir. Bunu bitireyim. Buraya geleyim. Bir daha göster. Şuna geldik. iki, dört, altı, yedinci sıra.
Bu siyahı gri işleyeceğim. Buradaki siyahı gri yapacağım. Bu gri siyah. Siyahın üstünde gri. E, grinin üstüne siyah. Üç tane şimdi gri. Bir, iki, üç. Gri siyah. Siyahı gri. E, gri siyah. Üç tane gri. Bu sona kadar böyle oluyor. Bir gri, bir, bir siyah, bir gri, üç tane gri. Burasıdır. Bir siyah, bir gri, bir siyah, üç gri. Bir siyah, bir gri, bir siyah, üç gri. Burayı buraya kadar işleyeyim, döneyim buraya. Yine aynı o sırada ile oluyor. Üç gri, bir siyah, bir gri, bir siyah, üç gri. Burasıdır. Aynı oluyor. O sırayı işleyeyim. Son sıraya geldim, gösterdim. Bir gri, siyah, bir gri, bir siyah, üç gri. Geldim. Son sıra. Yeşil, bir siyah, siyahı da yeşil yapayım. Gri'nin üstüne siyah. Beş tane gri. Bir, iki, üç, dört, beş. Beş gri, bir siyah. Beş gri. Şimdi gri aldım. Dört, beş. Şimdi bu grinin üstüne siyah. Burası bak. Bir siyah. Burada bir, iki, üç, dört, beş gri. Bir siyah, beş tane yeşil. Bu da öyledir. Bir siyah, beş gri. Bir, iki, üç, dört, beş. Bu grinin üstüne siyah. Beş gri, bir siyah. Beş gri, bir siyah. Şimdi bu sırayı beş gri, bir siyah yapayım. Sonradaki böyle düz işleyeyim, döneyim. Bitti bu siyah. Burada keseyim.
Burada bağlayayım. İpi arkaya attım. Düz işleyeyim. Düz işleyeyim. Buraya geleyim göstereyim. Burası ipi aldım önüne. Ters işleyeyim. Bu sırada bu buraya kadar ters işlenir. Bu ters işlenir. Burası bitti. Şimdi ipi arkaya attım gri. Düz işleyeyim. Bu da buraya kadar düz işlenir. Buraya kadar zaten bundan sonra hepsi düzdür. İzlediğiniz için teşekkür ederim.